Evet arkadaşlar, az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Para veren para bulsun, vermeyen Allah'ından bulsun inşallah.
Müslüm tamam oğlum, abartma ya.
Abi hele bak, hepsi 5 milyon atmış ya. O neyle eski kağıt 1 milyon vermiş. Bunu hangi dümbük verdi? Hele, hele buraya gelsin bura.
Ben attım abi ben.
Bak bak, daha bir de ben attım diyor aşağılık enişte. Al şu parayla anasını Murat Övüç'le kapıştırdığım.
Evet dostlar, karşınızda Silah Müslüm'ün kardeşi Şaziye. Şaziye bugün bize şarkı söyleyecek.
Başlayayım mı abi? Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Kız götünü başını oynatma kız.
Giyelim en güzel elbiseleri.
Götün mü gözüküyor, bana mı öyle geldi? Seni anandan çıkarıp nefes almanı sağlayan doktorun dırnağına sıçayım ben.
Oğlum sakin ol lan.
Bak ben yine götü koparacağım bak. Ben en iyisi gideyim abi.
Müslüm dikkat et bak, içine mermi koyunca direkt patlıyor o silah.
Yapma ya. Koydum da patlamadı.
Ay patlıyor.
Ananı satayım. Ay sen şunu al, sen şunu al, gözünü seveyim. Babana rahmet, güzel silah. Ay kaskımı versene oradan. Heh tamam. Ah, abi 10 numara oldum ya. Evet, arkama oturmak isteyen götü gurbetçi bavulu gibi olan bir bayan arkadaş arıyorum şu anda.
Abi ben oturabilir miyim abi?
Abisi bayan diyorum. Ersin Korkut gibi kafam var.
Ya ben binerdim de hızlı sürmüyorsun sen.
Bacım siz de hızlısınız ama arkanızda ben varken. <laughs> Bak şimdi iyi izle.
Ay Allah belanı versin be.
Beddua etme lan çırpıntı. Ananı arvadını. Ayak parmaklarım koptu. Abo polis geldi. Oğlum ehliyetim yok ha benim. Oğlum durduk yere götümüze 2 milyar sokmasınlar. Dayı şu motoru cebine koy da sonra alayım ben senden. Mehmet abi B planına geçiyorum. Evet arkadaşlar, çıkışta camimize yardım toplanacaktır. Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz önce motor süren lavuk kimdi lan burada?
Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim cuma namazını kılmaya.
Oğlum bugün çarşamba lan. Cuma namazı kaç rekat onu söyle bakalım.
Tövbe yarabbim, münafık mı ne bunlar ya? 3 rekat değil mi dayı?
Evet bu arkadaşı alıyoruz hemen. Gel buraya gel gel.
Abi niye ne oldu ya?